Tanvi, ne oldu? Bir şey mi var?
Kız nerede?
Hangi kız?
Bana masumu oynama. Burada seninleydi. Şimdi nerede o?
Ne yani? Beni mi takip ediyordunuz?
Evet. Yani hayır. Buradan geçiyordum. O sırada onunla kavga ettiğinizi duydum. Kız nerede? Tanvi. Bak o kız Pavan'ın...
Kız arkadaşım mıymış?
Tabii ki.
Sen de Tanvi'yi bunun için buraya getirdin. Bu sayede geçmişimi öğrensin diye. Böylece yüzüğü atmak için bir sebebin olacak, öyle değil mi?
Tabii ki öyle. Sen bay yanlış. Tanvi için bay doğru olamazsın.
Tanvi, sana o kızın kim olduğunu söyleyeyim mi? Öğrenmek ister misin?
Hayır. Ama istersen söyleyebilirsin.
Tabii ki söyleyecek. O kız kimdi söylemek zorundasın. Söylesene.
Saloni.
Gördün mü, o kız buradaydı. İsmi de Saloni'ymiş ve onun kız arkadaşıymış.
Kız arkadaşım değil. Evet, benimle kavga ediyordu çünkü onu törene davet etmedim. Bunun için bana bir ton laf etti. O yüzden kavga ediyorduk.
Tamam. O zaman neden çağırmadın? Hı?
Nasıl yapabilirdim ki? Her şey o kadar hızlı gelişti ki kimseyi çağıracak vakit bulamadım. İşler benim kontrolümden çıktı ve... Ayrıca bak, Saloni sana hediye bıraktı. Al.
Bu çok güzelmiş. Ama niye onu durdurmadın? Güzel hediyesi için ona teşekkür ederdim.
Aslında o biraz utangaç biri. Çok fazla cemiyetlerde bulunan biri değildir. Bu yüzden onu durdurmadım.
Durdurmak istemedi mi yoksa kaçmasını mı istedi?
Bu böyle bir şey değil.
Öyle değilse ne?
Ben onu sonra ararım, tamam mı?
Hey millet, siz ne zamandır buradasınız? Bani sabahtan beri her yerde sizi arıyor. Hadi gelin, gelin hadi acele.
Tabii. Sen gelmiyor musun?
Numaranı kaydettim. Sonra arayacağım, tamam mı? Görüşürüz.
Önce şunu söyle bakalım. Ne zaman buluşuruz?
Tören bir bitsin de ararım. Kesin arayacağım, söz veriyorum. Yemin ederim bak, kesin arayacağım, tamam mı? <laughs> Hadi görüşürüz. Ararım ben seni. Pavan neden hala abimle Tanvi'nin arasında duruyor ki? Kız nerede? Ne oluyor burada? Uf, anlamıyorum artık. Abi ne yapıyorsun? Kızı görmesine rağmen Tanvi neden Pavan'la gitti?
Kız arkadaşı değilmiş, öylesine arkadaşıymış. Akıllı Pavan güzel bir hikaye uydurdu. Neden bir erkekle bir kız yalnız başına aynı odada kalsınlar söylesene.
Neden buluştular sanıyorsun abi?
Şaka modunda değilim.
Tamam bak, affedersin ama ikisini gördüm sonuçta değil mi? Biraz tuhaf davranıyorlardı abi.
Biraz değil, çok fazla. Pavan çok endişeliydi. Sessizce kızla buluşmaya gitti. Görünmek bile istemedi. Sen sadece şunu söyle. Bir erkekle bir kız gizli gizli odada buluşur mu?
Hayır.
Kesinlikle.
Mesajlar çok da dostça değildi.
Kesinlikle.
O zaman bu adam size yalan söyledi abi. Ama kız doğruyu söyleyecektir. Onu bulmaya gideyim. Doğruyu söyletmeye çalışalım abi.
Tamam ama Tanvi'yi götürdüğüm zaman kız odada değildi.
Ama ayrılırken gördün mü?
Hayır. Ben Tanvi'yi götürdüğümde Pavan odada yalnızdı. Ama neden orada tek başınaydı ki? O zaman kesin bizim geldiğimizi anladı.
Doğru ya, o zaman kızı sakladı.
Doğru. Yani kız hala odada.
Kesinlikle. Evet.
Hadi gidelim.
Merhaba. Merhaba.
Dinle. Neredeysen çık ortaya. Saklambaç oynamayı bırak.
Dinle, Pavan sana canım diyor. Yani seninle o şekilde konuşuyor. Neredesin? Neredesin?
Nerede olabilir bu kız?
Abi hiç kız saklamış mıydın?
Sen ve kötü düşüncelerin.
Yani
Bu durumdaki kız nerede olabilir? Nerede olabilir?
yatakta olabilir abi.
Ha evet, bak yalan söylüyormuş, beceriksiz.
Banyo ya da dolapta olabilir. Miau, miau.
Keser misin? Bütün kedileri başımıza toplayacaksın.
Hadi güçlü bir köpek gibi koklayıp bulalım.
Senin de onlardan aşağı kalır yanın yok. Ben geldiğimde Pavan yatakta endişeli bir şekilde oturuyordu. Yani biz gelince çok fazla korkmuştu. Bu kız burada.
Bak, kız bu renkli kıyafetten giymişti.
Aa, o zaman Pavan sizi dışarıda konuşurken duydu abi. Kızı da pencereden çıkartarak gönderdi. Bunu kim yapar biliyor musun?
Sevgilisinin bir başka kızla sözlendiğini duyan kız onunla kavga eder. Sonra da çocuk biri duyar diye endişelenir. Kimse onların konuştuklarını duymasın diye kızı buradan göndermeye çalışır. Pencereden.
Evet abi doğru, kız dışarıdayken bekliyor olabilir. Bu yüzden Pavan da tekrar konuşmak için geri dönecektir eminim.
O zaman bu demek oluyor ki kız şu an...
Buralarda.
Tamam, şimdi ufaklık atla.
Ben mi? <laughs> Çok karanlık abi, gidemem ben, olmaz.
Ne korkaksın ya.
Abi!
Geleceğini biliyordum kardeşim. Seni seviyorum.
Abi ben gelmesem kim gelecek?
Boş ver şimdi bunları, hadi. Gidelim kızı bulalım.
Aa evet evet. Onu buldum, buldum. Onu buldum. Bak buldum abi. Bak burada.
Hani nerede?
Buldum abi. Bak işte bak. Bak bu sandaleti. Yani sandaletinin izi.
Bununla idare edelim yani.
Hayır abi, izleri takip edersek kızı bulmuş oluruz, öyle değil mi? Kesinlikle öyle.
Kız kaçmış. Hem de pencereden kaçmış çünkü...
Bu kız öylesine bir arkadaş değil. Pavan'ın sevgilisi abi.
Bir dakika, o zaman bu Pavan çok kötü biri.
Gerçekten öyle.
Benim canım müstakbel baldızım onun burnunu kırar, ondan sonra da teyzem bu sözü bozar.
Hey, Manfred, Rishi, ikiniz orada karanlıkta ne yapıyorsunuz?
<laughs> Hiçbir şey, karanlıkta yürüyoruz. Çok eğlenceli. Sen de gelsene.
Girin içeriye.
Geliyoruz teyzeciğim, geliyoruz.
Tamam o zaman.
Hadi gidelim. Pavan, senin işini bitireceğim. Nişandan önce senin sırlarını ortaya çıkaracağım. Çünkü bu gözler her zaman seni izliyor olacak, merak etme. Hadi gidelim.
Şşş.
Beni korkuttun.
Korkma, benim. Doğrusu bu ışığın altında daha da güzel görünüyorsun.
Doğru mu? Normalde konuştukların yalan o zaman. Bugün Pavan'a iftira attın sırf sözümü bozayım diye. Pavan çok masum biri. Sen onu...
Pavan göründüğü kadar masum değil Tanvi. Evet Tanvi. Kısa süre içinde tüm gerçekleri ortaya çıkaracağım.
Dinle. Bu benim hayatım. Bana karışamazsın.
Evet, senin hayatın olduğunu biliyorum. Ama senin hayatın benim hayatım demek. Her zaman bu böyle olacak. Hiç düşündün mü bir daha buraya geleceğimi? Ben hiç düşünmemiştim. Orada bir sürü kızla vakit geçirdim ama hiçbirinde o aşkı bulamadım. Tanvi, sadece sana aşığım. Seni çok seviyorum. Aşkımın büyüklüğünü tahmin bile edemezsin. Sen benim her şeyimsin. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Siz ikiniz. Burada ne yapıyorsunuz?
Aa, arkanda bir şey var.
Ne? Ay, hiçbir şey yok. Tanvi nereye gitti? Tanvi nereye gitti?
Hı?
Tanvi. Tanvi buradaydı.
Tanvi mi?
Evet, Tanvi nerede? Seninle burada duruyordu değil mi? Tam burada duruyordu değil mi?
Amca bugün sen çok yoruldun ya da hastasın. Hasta hissediyor musun? Söyler misin bana?
Hayır, ben hasta ya da yorgun değilim.
Aa, yo yo yo, sen şu hastalığa yakalanmışsın. Hasta olduğunu bilmiyorsun. Bazı şeyler görüp duruyorsun. Aa evet, çok tehlikeli bir hastalık.
Neymiş o hastalığın adı?
Aa, aslında az önce bu teşhisi koydum. İsmine henüz karar vermedim. Ama aileden birinin başına gelirse herkese dağılabilir. Tanu ne olacak? O zaman ben de Tanu'yla evlenemeyeceğim.
Hayır hayır hayır, böyle bir şey yapma. Sakın yapma. Hasta filan değilim. Doğru, sen doğru söylüyorsun. Ben çok yorgunum, yorgun düştüm.
Git dinlen biraz, yoksa teyzem seni böyle sevmez.
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Hadi git sen.
Yoksa beni, yani teyzen beni kapının önüne koyar ve bir de tekmeler.
Evet, tekmeler tekmeler.
Yok yok. Ben uyumalıyım.
Bizi öldürmeye mi çalışıyorsun?
Ben mi? Tanvi lütfen dur.
Sessiz ol. Ve beni takip etme.
Şuraya bak. Ne kadar çok çalışıyorsun. Ne zaman görsen bütün gün bir şeylerle uğraşıyorsun. Bırak bunları, git de hazırlan. Güzel şeyler giy. Evleneceksin sonuçta, öyle değil mi kızım? Hadi bakalım.
Abla dinle. Annem delirmiş gibi davranıyor. Neden Tanvi'ye çok iyi davranıyor?
Boş ver, dinle bak, bu yeni bir şarkı. Harika değil mi?
Evet.
Bana 15 dakika ver. Bütün kıyafetlerini yıkarım.
Hayır, bırak onları dedim. Kapat musluğu. Siz ikiniz buraya gelin. Gidin de çamaşırları yıkayın. Hadi çamaşırları yıkayın.
Ne?
Ben mi çamaşırları yıkayacağım?
Evet, ne var bunda? Onları giymiyor musun yoksa?
Yenge ben yıkarım, merak etme.
Hayır kızım, sen sonuçta evleneceksin. Çalışırken ellerini mahvetmeyelim. Yengen seni çok mu çalıştırdılar derler. Haksız mıyım? Hadi git hazırlan. Hadi kızım. Hadi git de hazırlan. Hadi.
Çamaşır nasıl yıkanır bilmiyorum ki.
Erkeklere nasıl gözükmen gerektiğini biliyorsun. Ama kıyafet yıkamayı hiç bilmiyorsun. Pavan birazdan burada olur. Nişanlısını kıyafet yıkarken görünce sence ne düşünür? Hadi yıkayın şunları. Hadi.
Ne oldu Tanu? Bugün çamaşırları sen mi yıkıyorsun?
Evet abi. Bugün Tanu her şeyi yıkıyor. Yani bütün kıyafetleri. Hatta yerleri bile silecek, biliyor musun abi? Yerleri de.
İyi, izne çıkıldı desene.
Abi ben yalnız çalışamıyorum. Ne kadar fazla iş yapıyorum biliyor musun?
Hayır Bani, seni kastetmemiştim. Tanvi'den söz ediyordum. Buralarda göremedim onu. Bana biraz çay hazırlamasını söyler misin? Çünkü o çok güzel çay hazırlar. Aynı huzur gibi.
Aslında o şu an hazırlanmaya gitti. Çünkü nişan alışverişi için Pavan gelecek.
Çok iyiymiş. O zaman gitmeli. Tanu, kıyafetleri bırak ve buraya gel. Sen de git hazırlan. Rishi ile beraber Tanvi ve Pavan'ın nişan alışverişine eşlik edersiniz. Ben şimdi Rishi'yi arayayım. Sen de istediğin kıyafetleri alırsın. Ne dersin? Nişanına vakit geçirirsin.
Hadi git.
Abi başka fikrin var mı?
Nasıl bir fikir?
Pavan'ı iş üstündeyken yakalamak için fikir.
Sadece bunu düşünüyorum.
Abi eğer onu yakalamak istiyorsan düşünmen lazım.
Böldüğüm için kusura bakmayın. Böyle gizli gizli ne konuşuyorsunuz burada?
Baba biliyor musun şey oldu.
Ne?
Aslında bu bir sır, sana söyleyemem.
Doğru tabii. Siz ikiniz de benim için sırsınız. İstediğinizin peşinden gitmeye devam edin. Her neyse şey diyecektim. Pavan buraya gelecekmiş.
Hey, ne oldu? Pavan'ın adını söylediğimde neden kaşlarınızı çattınız?
Buraya geldiğimizden beri öyle. Bugün mü fark ettin baba?
Ha, evet biliyorum, doğduğunuzdan beri böylesiniz. Neyse, tüm bu saçmalığı bir kenara bırakın. Şunu demek istiyordum. Pavan'la Tanvi alışverişe gidecekmiş.
Düşünceli biriysen Tanvi'nin o adamla gitmesine izin verme.
Sen bana karşı mı geliyorsun? Ama neden?
Pavan'ın nasıl biri olduğunu biliyor musun?
Nasıl biriymiş?
Pavan tam bir...
Abi dur dur, hiç kanıtımız yok ki.
Nasıl biriymiş söylesene.
Nasıl biri olduğunu bilmiyorsun. Bir de onu Tanvi ile evlendireceksin baba. Araştırma yok, soruşturma yok, hiçbir şey yok. Onun hakkında hiçbir şey bilmiyoruz.
Hadi ama iyi birine benziyor. Güçlü bir genç. Ayrıca sakin, cana yakın ve kültürlü de.
Baba yeter. Eğer çok iyi biriyse evlatlık al o zaman.
Baba hiç abime sordun mu? Nasıl olduğu hakkında?
Oğlan hakkında soru sormak için önce bir babaya soru sormalısın. Amerika'da beni hep karaladınız, tamam mı? Hırsız, düzenbaz, ahmak oldum orada ben.
Baba yeter artık. Madem abim çok kötü biri, o zaman hayırsever olarak ona para ver, olmaz mı?
Ah, hayırseverlik öyle bir şey değil.
Aynen öyle.
Ah, çocuklar, şaka yapıyordum. Bunlar benim kötü laflarım değil. Sizi nasıl sevdiğimin göstergesi.
Bu ne biçim sevgi göstergesi? Ben de seviyorum ama bu şekilde değil.
Aa, benim süperstarım.
Abim nasıl biri biliyor musun?
Nasıl biriymiş?
Abim yakışıklı, akıllı, gösterişli.
Yakışıklı, akıllı, gösterişli.
Bir kere her şeyde çok iyi. Onun eksik bir parçası yok.
Yani dedektif demek
Ha,
Evet.
istedi.
sessiz olun, çenenizi kapatın siz kötü çocuklar. Sen abinin yardakçısısın. Tüm bu saçmalıklara bir son verin. Pavan Tanvi'yi alışveriş için almaya gelecek.
Ha tamam.
Sizden tek bir şey istiyorum. Al. Bu benim kredi kartım. Git ve Tanu için alışveriş yap.
Onlarla birlikte mi gideceğiz baba?
Ha, aynen öyle.
Seni seviyorum, seni
Harika.
Ha, siz ikiniz de delirmişsiniz.
seviyorum baba. Aa, hiç fena değil. Benim beyaz gömleğimi sen mi yıkadın?
Tanıyor mu arıyorsun? O hazırlanmaya gitmişti, birazdan gelir.
Teyze, Pavan gelmedi mi?
Birazdan burada olur. Bak geldi işte, gördün mü? Oğlum, zile basmana gerek yoktu.
İşte geldim ben yanlış.
Merhaba efendim.
Merhaba oğlum. Tanrı seni korusun. Arabanı park edebildin mi? Problem yok değil mi?
Hayır, hiçbir problem yok.
Merhaba.
Merhaba.
Sana selamı göstereceğim ben.
Teyze, Tanvi nerede acaba?
O hazırlanmaya gitti. Birazdan burada olur.
<laughs> Tamamdır.
Hadi içeriye gir.
Evet, içeri girsene, girmek istemiyor musun? Sonuçta burası senin de evin sayılır. Gel bakayım.
Hadi gelsene. Ben gidip sana çay getireyim.
Otur otur, evinde gibi hisset.
Aa, ne tatlı bir çiftsiniz.
Çok pardon.
Merhaba.
Elimde olsaydı onu sokak kedileriyle evlendirirdim abi.
Çok iyi düşündün.
Tanvi kızım, Pavan seni nişan alışverişi için almaya geldi.
Teyze Tanu'yu arasana, biz de onlarla gitmeyi düşünüyoruz.
Aslında o hazırlanıyor oğlum. Sabahtan beri çok fazla işle ilgilendi, yoruldu tabii.
Hı?
Gidip getireyim onu. Kızım, sen de Pavan için biraz çay ve atıştırmalık getir.
Aa, ben de isterim tabii ki.
Evet, bana da.
Bir şey mi soracaksınız?
Aa, yo yo.
<laughs> Yok bir şey.
Bir şey yok, bir şey yok.
Tamam. Hadi oturun o zaman.
Aa, teşekkürler.
Özür dilerim.
Aa, ben buradayım, ben veririm. Bisküvi ister misin? Evinde gibi hisset.
Teşekkür ederim. Neden ayakta duruyorsun? Otursana.
Aa, gel buraya otur. Senin gitmen gerek.
Aa, evet, ben gidip bizimkileri çağırayım değil mi?
Hadi görüşürüz kardeşim, görüşürüz. <laughs> Tamam, gel de otur şöyle.
Tamamdır, geliyorum.
Otur.
Bir dakika.
Bisküvi ister misin? Çay?
Aa, hayır. Ben birazdan gelirim.
Tamam.
Her gün mumu yakıyorsun ya.
Kalbimde de sönmek bilmeyen bir ateş yaktın sen. Evet tam. Hatırlasana. Başka bir çocuk yüzünden ateşim asla sönmeyecek benim. Oradan asla kaybolmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.